Yenilmeyecek.
Şimdi Shadow'u da istiyorum zaten.
Sen sen onu ne zamandır bekliyorsun?
Shadow çok güzel olmuş.
<laughs> Onun bir de Shadow'un çıktı değil mi?
Ya Shadow da çok güzelmiş biliyor musun?
<laughs>
İnanılmaz is- istiyorum onu ya.
Farkındayım. Hayır, bir de Shadow çıktı için tekrar pahalandı. Sıfırladık indirim şeyini.
Ya Steam dolara geçmese ben alacaktım onu. Bak oyun çıktı yüzde yirmiden fazla indirime sokmadılar, sokmadılar, sokmadılar. Steam dolara geçti. yüzde yetmiş indirime sokuyorlar bu sefer dolar.
Tüh.
Eski T L fiyatından daha pahalıya geliyor dolardayken.
Evet.
Allah Allah kardeşim. Şu an otuz dolara fiziksel satılıyor Shadow ve Frontiers, alsam mı bilmiyorum.
Epic de al.
Ne?
Epic.
Epic'te ne kadar ki?
Epic de ucuz bir ara.
Hayırlısı.
Nereye atlıyoruz?
İş buraya.
Ya bilmiyorum, hiç görmedim ucuza. Neyse Path of Exile'dan sonra bakarız. Shadow çok güzel olmuş diyorlar ama. Birkaç şeyini de izledim, havalı gözüküyordu. Frontiers iyi mi kötü mü bilmiyorum. Tamamen takıntı sadece.
Kafaya takmış.
<chuckles> Alacağım ka- o oyun yüzde doksana girecek, alacağım. on dolar fazla vermem ona.
Sen yüzde doksan indirime girdikten sonra kesin oyun beleşkin olur ya.
Hangi Frontiers ya? Ha şey Shadow. Evet.
Öyle bir bağımsızlık.
Game Pass'e gelir. Direkt Game Pass.
He.
Game Pass'e de tam gelmelik oyun yani.
Değil mi ya?
Kapak fotoğrafı filan. Kardeşim. İkimiz de ölmüyoruz. Hadi. Öldüm.
Allah'ım on canı var adamın.
Batu abi arkanda.
Aa, öldürme, öldürme.
İnsan bir yardım eder ya.
Oğlum silahım yok.
İnsan bir yardım eder ya.
Silahım yok. Neyle vuracağım?
Kazmayla vursan ölmüştü.
Benim çatıştığım adam pompalı kafama beş tane vurdu, öldüm ya. Bende ne vardı? Pistol. Yakışır.
Nerede lan bu herif? İşte adam kayboldu.
Ee, çıkmıştır belki.
Hayır.
Disconnect.
Tamam, griefledim. Amına koyayım. Ya çimenin içine girme ya.
<laughs> Slow motion şekilde kayarak kaçtı bir de.
Manyak ya.
Çimen olayı biraz troll halen ya.
Çimen oraya gerçekten.
İçindeyken nasıl şey alabiliyorsun ki? Yani nişan alabiliyorsun ki? Yüzde sıfır verdi.
Sen görüyorsun dışarıya.
İşte dışarıyı görebiliyorsan içini göremiyorsun ya sen.
Hmm.
İçindeyken dışarıyı görmemen lazım bence. Ya da göreceksen de.
Aynen öyle. Haklısın.
Gittiğim gym kampanya yapmış.
İyi dedi.
üç aylık bin dokuz yüz lira.
Benimki de kampanya yapmış, daha pahalı benim verdiğimden.
O nasıl oluyor?
Her ay arttırıyorlar galiba fiyatı.
Bu ne? Neyin?
Yo, normalde sezondan sezona arttırıyorlar.
Ha.
Hatta bizim burada sadece yılbaşında şey zam geliyor.
Neyin?
Üyeliğe işte gym.
Aa, gym yok ya, bizde haftalık geliyor resmen.
Bizim burada aile şey yılbaşından yılbaşına.
Bizde burada keyfine geliyor açıkçası. Hatta haftalık da değil.
Ben de her sorduğumda artmış oluyor.
Normalde muhtemelen Mart ayında gideceğim ama üç aylık bir, bir daha alacağım muhtemelen. bin dokuz yüz liraysa beleş. üç aylık bin dokuz yüz.
Kırsak.
Tek sıkıntı bazı şeylerde makinelerde mantar tutmuş. Olur, olur o kadar.
Sıkıntı yok o şey ya. Tadı orada.
Prote- protein o da işte.
Aynen öyle, pozitif düşün. Zaten et tadı geliyormuş mantardan.
Oy.
Aa bu ne? Switch ikinin Joy-Con'u leaklenmiş.
Nerede?
Ee, bayağı bildiğim videosu vardır, göstereyim.
At bakayım.
Gelmiş gelmiş geliyor ya. Geliyor, Watches çıkıyor ya.
Geliyor ya.
Patlar.
Gidip aldık. Kapısında bekleyerek.
Ee, zor ya.
Oy. Sızan skeçlerle aynı mı?
Ee, bir dakika açılıyor. Heyecanlanma. Germe ortamı.
Abi hadi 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 hadi.
Germe ortamı, germe. Germe. Ortamı germe.
Haydi.
Ortamı germe. Bilibili nokta com'a giriyorum şu anda.
O bili bili çıktıysa sıkıntı.
Bilibili'ye düştüyse gerçektir.
新的Joy-Con 上，左右两个手柄的底部都会有透视窗的设计。
Oh.
大家好，我是马里奥六八，本期是游戏资讯一百八十一，后续红色 上在公告到三万套左右，按照且都 是即视频窗
Arasındaki farkı mı gösteriyor? <chuckles> Ne? O ne? Baştaki
Ben inandım.
的设计，就像咱们手上右边的那个 Joy-Con 一样，底部会有一个黑色的窗口。
Ben inandım.
Anlamadım. Niye? Kırmızı daire niye var? Abi anlamadım.
Nereye bakacağını anlayamazdın, o anladın şu anda. Sen Çince biliyorsun. Çok biliyorsun sen. Çince bilmediğin için göstermiş sana.
Kardeşim ne?
Çince bilmediğin
Gereksiz
Çin mi kırmızı daire mi o ne?
için göstermiş.
gereksiz kırmızı daire.
Adam skin çıkarsın oraya kırmızı daire yapsın da sen de gör onu. Tamam.
Game Awards mı peki?
Sanmam ya.
Oy.
Çok negatifsin abi, yakıştıramadım.
Nintendo kendi kendine yapar. Bir salı günü random açıkladık abi der. Şey event de yapmaz değil mi? Böyle.
Niye Switch bir Game Awards'ta çıkmamış mıydı?
Öyle mi?
Öyle şey ne Geoff'la bir şeyler yapmışlar diye hatırlıyorum. Geoff abi.
Hiç hatırlamıyorum.
Hangisini bilmiyorum ama. Geoff'un olduğunu biliyorum sadece.
Hiç hatırlamamaktayım. Yani doğru olabilirsin belki de.
Siz niye oraya atladınız ya? Burayı işaretlemiştiniz.
Yetişemedik.
Bir şeyler aldım. Bir silah çıkmadı.
Ha.
Tüm envanteri dolduracak kadar çaldım ama.
Kimse yok galiba ama tek başına. Var biri iniyor.
Watches, al sen bunu seviyorsun.
Ne iş? Oy. Dümen yapıcımı da aldım.
Path of Exile iki gün önceden açılacak.
Ya bir kaçma ya. Öldüreceğim seni işte, kaçma.
Uçtu.
A, biri uçuyor lan.
Pizza, ben de uçuyorum ona.
Nereye uçtu bir de?
Şuraya doğru uçtu.
Hayır nereye gitti onu da anlamadım.
Ben gördüm gördüm. Görüşürüz.
Öldürdün mü?
Düştü. Evin içinde ikinci kat.
Lan. E, nasıl beni düşürdü ya? Canı yok.
Nerede lan o da?
Beni kaldırsana ya Volchos sen.
Evet, geleyim.
Evin üstüne dediniz. Evin üstüne baktım bizden biri var, sonra adam bana sıkmaya başladı. Aa.
Arkam açık mı benim?
Aldırdım.
Yo. Değil değil.
Ben çimende değilim gibi hissediyorum.
<laughs> Ben de.
<chuckles>
Ben şu an çimende miyim mesela?
Ne, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Galiba. Çimendeymişiz tamam. Üst kattaki öldü mü ya?
Öldürdüm bu arada.
Bu Büyük oynadı.
Eline sağlık.
Ya ben silahların yerinin tuşunu karıştırıyorum durmadan.
Kendin ayarlayabiliyorsun onları.
Yok kendi ayarlı zaten de karıştırıyorum niyeyse.
Abi enayilik var yani.
Enayilik.
Var bir mallık ben de bir hissettim ya.
Tamam arkadaşlar.
Var bir otistiklik.
<chuckles> Biri var, öldürüyor beni.
Var var bir akustiklik. Ölme.
Var bir adam var.
Wow uçuyorum.
Lan evin içinde mi adam?
Evet.
Oğlum nereye kaçtın lan?
Burada bende bir adam var.
Heh.
Ya.
O tek başına alırsa onu.
Aldım.
Oraya da geliyorum.
Gelme gelme, aldım bile.
Yay. Geliyorum.
Gel, aldım bile.
Bize üç beş bir şey ver, gidiyorum ben.
Biri daha var, biri daha var burada, burada. Birisi teleport Volchos'muş.
Ulan
İki kişi halleder. Ben
Ne bileyim amına
Allah Allah.
oraya gelene kadar.
koyayım, teleport atan sensin.
Kendime getirtti beni ya.
<laughs> Kendime getirtti ne? <laughs>
Hayır, adam varsa diye teleport bekletiyordum.
Teleport indi.
E, ben attım adam varsa diye işte gelirim.
Nereden bilebilirim ben bunu?
Olacağız geri gel, burada bak mavi pompalı var. <laughs> Şimdi geri teleport at.
<unintelligible> O o hazır değil ya. A, burada şey var, bu var. Gel.
Uy, bu ne?
Bize gel, koş.
Siktir.
Sen geç gelirsin, ben açtım ya.
Siz kullanın onu ya. Kullanın. Ben gelmem oraya. Bulurum bir şekilde bir şeyler.
Chill.
Ben sıktım.
Ya uçuyordum.
İyi, çok temiz, çok temiz.
Artık yürüyebiliyorduk değil mi lan şey içerken? Bir şey içerken.
Hmm, ben de ona alışıyorum.
<chuckles>
Aa, pompik, pompik. Pompalı var. Yanında da yirmi beşlik var.
Ben daha var ya, yirmi beşi alırım ama. Ne oluyor lan?
De. O!
Oğlum niye aldın? Heal bassana kendine.
Volchos wall jump dene.
Deniyorum.
İnanılmaz güzel.
İçeriye jumpladım.
Bak buradan. Hop, o siktir, görüyorsun.
Nasıl yapılıyor?
E,
Fena. Oy.
çok, animasyonu çok iyi. Yani görseli çok iyi.
Hımm.
Nasıl yapılıyor?
Çok smooth hissettiriyor.
Movement'ı çok iyi yapıyorlar ya bu adamlar.
Bu sikiş biraz yapmışlar. Ee, şurada bir adam var.
Büyük yapıyor ya.
Map'te bak şu ne? Kesmedik onu.
Bir de Deadlock'a bak. Wow dedik, bir epic olamıyor.
Deadlock, Deadlock, evet, Deadlock'taki bu arada çok kötü. Yine zıpladığını anlamıyorsun. Ama onu yaparlar ya.
Bu ne?
Yavaş yavaş ya.
Bulut var burada. Kartal bulut.
Hı hı.
Bu ne? Bunda böyle bir şey var.
Aa burada bak, gel gel. Büyük herif var, gelin. Beraber saldırmamız lazım ama ona.
Allah!
E, alan gelmiş. Geri gidelim mi?
Nereye geldin?
Olsun olsun, öldüreceğiz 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 öldüreceğiz.
Alana gir. Geri dön alana. Tamam alana çek, alana, alanda öldürelim. Niye bu canımız gidiyor boşu boşuna?
Doğru.
Kafayı al.
Alana gelsene kardeşim. Allah Allah. Dışarıda adam savaşta ya.
Bu ne?
A, bu ne?
Portal var.
Portal var.
Ha, Diablo portal açıldı. Gir. Giremiyoruz. Galiba diğer taraftan mı gireceğiz? Yo. Ha bir şey.
Oha şey çok iyi.
Şimdi kırabiliyor muyuz? Ne bu?
Ne bileyim. <laughs> Üç maymun birbirine bakıyor.
Abi acaba maske takıp mı?
Let me in.
Yok. <laughs> Ma Batu abi sen bir şeyler düşürdün. Belki, belki onlarla giriyorsun.
Yok.
Kart düşmedi mi?
O kart farklı. Bu arada kart çok güzel. Birisini downladığımda arkadaşlarını reveal'lıyor.
Budur.
Çok iyi. Şöyle bir şey yapacağım ben bir dakika.
Şurada bir şey var. Ne bu?
Ben attım yanlışlıkla onu. Amına koyayım pizza.
Ben Allah ne amına koyayım. İleri gönderdim seni işte.
Yuh be kardeşim ya.
Ben yerime gitmek istiyorum.
Allah Allah. Evet. İleri adım marş. Aa adam sıkıyor. Nereden sıkıyor lan? Nereden sık?
Merminin geldiğini gördüm. Adamı göremedim.
Şuradan bir yerden sıktı. Ben de adamı.
Evet, oradan bir yerden geldi.
Evet. Bakalım.
Nereden sıktın pezevenk?
Gidiyorum.
Çimen olabilir mi?
Ya çimen mi sıktı bana?
Ona bakacağım.
Yazış.
Allah gözükmüyor.
T.
Gördüm galiba solda.
Nerede?
Şurada koşuyor.
Aa evet evet.
Ben ma ha gördüm ben de evet. Shrine'ın orada. Üstüne çıktı. Takım arkadaşları da sıkıyor arkadan. Çimenin içinde. Ya oha.
Çatıda. Düştüm çatıda. Pompası var.
Arkadan da sıkıyorlar bu arada.
Sert pompalıyor adam.
Oo, arkadaşı bir snipe'lamış. Biz de geldim, beni kaldırın.
Ya seni kaldı ben öldüm. Öldüm ben.
Hayır ölmedim.
<laughs> Canım yok.
Büyük tezgâh yani adamlar çimenlere pusmuş, bir tanesi ortada geziyor.
Alan ölmedi. Biz ne olduk ya?
Niye böyle bir taktik var şu an
Yani
Ne
bu oyunda
niye voice chat yok?
bileyim ya, çimen
anlamadım.
Ben bu adamlara mesela sövemiyorum ya.
çok yoruyor. <laughs> Abi çimen çok yoruyor beni.
Taktiksel bir olaya girdik yanlışlıkla.
Çimen bence bu oyunda yasaklanmalı.
Ben bu adam mesela karısına kızına niye küfredemiyorum?
Hadi bakalım.
Sesli de.
C O D oyna dostum.
Koddakiler ağır geliyor bana ya. Fortnite'deki çocuk oğlum. Ne yapacak?
Oy.
Hemen bir win daha.
Bir bir ne ihtiyacımız var. Beşiktaş kaç kaç?
üç iki.
Çok iyiymiş. Bir birdir kesin. Bir birmiş.
Kimle maçı var?
Hatayspor. Bence biz bunu iki bir kaybederiz.
Hatayspor'dan bir mi yediniz?
Biz nelerden üç yedik.
Geçen Başakşehir'den de dört, dört dediler. Ben Başakşehir'in şey. Neydi lan? Ne demiştiniz abi dört?
üç yedik ya. üç. üç yedik.
Yok dört yediniz geçen ya.
üç üç yedik.
Bir şeyde hangi takımdı o?
üç yedik.
Göztepe Göztepe.
Yok üç yedik.
Göztepe'nin takımı mı var, öylesine mi kurmuşlar o maçı?
Şu Göztepe iyi ama şu an ha. Kaç? Altıncı mı Göztepe şu an?
Ben bu sikimi tamam. Ben...
Ligde altıncı Göztepe herhalde. Geçen de İsrail takımlarını üç yediler.
O, o biraz koydu ya. Adamlar toplamda iki tane gol atmış herif. Bütün turnuvada üç yedik. Biraz mental sikti yani o açıkçası. Aa, Tesla'ya yine yılbaşı update'i geliyormuş.
Yakışır. Etrafta ne kadar çok. Ben bunu açmamıştım. Bu nasıl açılmış kendi kendine ya?
Ne geliyormuş bakalım yılbaşı update'inde Tesla'nın. Apple Watch update'i geliyormuş. Apple Watch şey geliyormuş. Aa, sonunda çok şükür. Arabanın Sentry modu diye bir şey var abi. Uzaktan arabanın hani bir, birisi geldiğinde yakında şeye video kaydı alıyor. Bunu ama uzaktan bakamıyorsun videolarına. O gerçekten bakabiliyormuşsun.
Artık bakabiliyor musun? Ne yakışır?
Ee, hiç güzel update gelmemiş bu arada.
Atlama olayı.
Kıvılcım konağına atlayalım mı? Ben atladım.
Gelin de ben buraya gideceğim.
En farklısı sensin ya Volchos. En farklısı sensin.
Ya yolun karşısı be adam ya.
Emir o startup değil ya.
Tamam en farklısı sensin ya.
yirmi milyon T L yapıyorsa startup değil oğlum o. Tabii canım, bu arada o maç Beşiktaş'ın stadında Beşiktaş taraftarla oynarsa aynı şekilde olmaz da kırmızıya mı şeye mi?
E, maç çıkışı öldürürlerdi.
Gelmesinler kardeşim.
Hükmen mağlup.
O, o, o
Ya siz cidden sağ mı ittiniz ya? Ben de gelirim tamam.
sordum cevap gelmedi, sağa gittim.
Ne zaman sordun ya? Dümen.
En farklı sensin bizim.
Marjinal babacım.
Siktir.
<chuckles>
Watch us. Ah.
Evet. Oy.
A R.
Yok mu güzelinden bir revolver bu sezon ya?
Yok.
Dostum O G geliyor işte. O G Revolver'ını kullanırsın.
Aa, O G'de revolver yok ya amına koyayım.
Silahlar biraz troll ya.
O G'de revolver, O G'de oğlum orijinal oyunda
Nasıl yok? Var ya.
Var.
hayır.
Hatta şey e, Penguinz'in hatta şey var.
Orijinal orijinalde revolver yoktu ki.
Revolver God diye e, mahsalı vardı adamın.
Deagle var, Deagle.
Hayır, o orijinal orijinal.
Revolver mı? Deagle değil mi?
Orijinalde yoktu ki. İlk, ilk sezonda var mıydı ya?
Dümen ya.
İlk iki sezonda. Gerçi orijinal neresi, O G sezon neresi olacak?
Orijinali.
İlk üç ya da dört sezondur bence. Üçüncü sezon bence.
Double pump geliyormuş asıl. Oy.
O ben gördüm de trollünü yaptılar bence ya.
Double pump. Bence yapmadılar. Gelsin ya. Double pump muazzam bir şeydi. Kırıktı ama muazzam bir şeydi. Burada adamlar var burada, haberiniz olsun.
Hazırım.
<laughs> Kolay gelsin abi, silahım yok benim.
Ya açıkçası harbiden Maccabi her yere gidip her yerde olay çıkarıyorsa Rusya gibi ambargolanması lazım.
Nerede acaba bu?
Adamların oynadığı bir tane maç bile düzgün gitmedi.
Biri çatışıyor.
Hmm.
Ben de yolun ortasına gidiyorum o yüzden.
Çok merak ettim. Bunun içinde, bunun içinde, bunun içinde.
Yol bulabilirsem geleceğim. Geliyorum. Arkandayım. Aldım. Vazgeçtim. Gelmiyorum.
Budur.
Pompalı var burada isteyene. Tek başına mıydı adam?
Ee, evet.
Yakışır.
O da öldü mü? Lan o kadar leveling yapmayıp gidip öldü mü gerçekten?
Yo, ölmedi. Öldü mü?
Şu anda G G geldi.
Belki dümenden bir çiğdir.
Ozan'a geldim.
Ben G G ya. Başka soda.
Ölmemiş, ölmemiş. Duruyor. Ama level hala aynı bölgedeler Volchus.
Bir level atladı.
<laughs> Hala aynı yerdeler.
Çok da gergin bölge ya.
Ben sıktım.
Dağ her yer.
Lirik öldü ya.
Lirik'in ölümü çok komik ya.
İzleyeceğim. Ve bakacağım daha şeye.
Tam on dakika ya yayında da değil bu arada.
Yo ya sonraya bakacağım.
Twitch Stories'i kullanmış. Twitch Stories de kim kullanıyor ki?
O kullanıyor abi.
O kullanıyormuş, atmış. Ölüm haberi geldi. Story on dakika önce.
<laughs> Ölüm haberi geldi ama bak.
<chuckles> Literally on dakika önce atmış. Controller ne güzel ya.
Path of Exile altısında gece onda açılıyor. Ben şuna gidiyorum. Aşağıda az önce kese, kestiğimiz herife.
Ne o?
Ateş lütfu.
Çok iyi.
Harbiden birisi doğru söylüyor. Twitch sorularına porno atsan fark etmezler.
Deneyelim. Ulti atsana.
Hayır.
Ama şeyde neydi? Mobilde onu sike sike izliyorsun Twitch Stories'ini. Çünkü direkt karşına çıkıyor.
Yayın çıkıyor mu kardeşim?
Benim s- önce story çıkıyor. Bilmiyorum ben. Bakayım. Twitch'e gidiyorum.
Bu bizle savaşan diğer insanlar kim?
Ee, güzel soru.
Savaşıyor musunuz? Kim öldü? Kimle savaşıyorsunuz?
N P C galiba.
Katana'yı sana bıraktım.
Budur.
Oni shotgun ne ya?
Arkada beşte kuzeyde biriyle çatışıyor. Ya bu bu ne acaba ya?
İyi vuruyor. İki mermisi var.
Efendim Yeşim.
Tepeden vuruluyoruz. Tepeden vuruluyoruz.
Hangi tepe?
Pingledim.
Ma
İkinci. İki.
Oraya ışınlanabilirim. Gideyim mi arkalarına?
Ee,
Yani tek olursun.
Kırdım bir tanesini zırhını sanırım.
Zıplayıp zıplayıp duruyor da. Şu şelaleden yukarı çıkamıyor muyuz? Çıkarız aslında.
ben gidiyorum yavaş yavaş.
Şey ip var şeyin orada direkt. Bana sıkı bana sıkıyor şu anda.
Bolçoz.
Sıktım kır.
Teleportlanabilen teleportlansın. Geldim. Arkasındayım.
Nasıl atılıyor bu? Merhaba.
Ben de geliyorum ipe.
Köprünün altında. Öldü. Tamam. Arkadaşların önünde, önümde.
Arkadaşları. Ananı sikeyim, ne attı bana o?
Roket. Diğerleri de geliyor.
Roket olayı bize.
Ben piçlik yaptım.
Yeşil ışık gördüm. Ne demek bu?
Burada herifler.
Pizza dikkat et.
Önümde koşuyor biri.
Pizza dikkat et. Teksin.
Şurada birileri spawnlandı.
Nerede lan bu adam? Yürüme sesini duydum. İleri kaçtı galiba.
İleri kaçmıştır.
Amına koydum, çok ödüm koptu. Ne yapıyorum burada? Maske var.
Alırım.
Diğer arkadaşı nerede bunun?
Solumuza.
Arkada. Bu başka biri olabilir mi?
Dur ben öldüreyim. Ben öldüreyim. Ha, keşke ben de almasaydım bunu. Yok tamam tamam gözüktü.
Her türlü şey yapıyor ya, gösteriyor.
Alan geldi.
Okey.
Uzağız.
Acaba nerede? Nereye sattı? Arkadaşlarını satan. Nereye gitti? Neredesin ulan?
Kimseler duymasın.
Önümdeki kulübe çok şüpheli.
Oo, yok şey açmamış ki.
Gelseniz oğlum.
Chest.
Siz niye alanda değilsiniz?
Heyecan.
Güzel. Biz kavis, kavisse giriyoruz.
Marjinal babacım.
Kimseler duymasın. Lan kafam sıkıştı.
Düt. Nerede?
Biri doğdu.
Arkada.
Arkada
E, gidelim.
Ay, otobüs.
arkadaşlarının mı doğdu acaba?
Adam var otobüs işaretimde.
E tamam. O otobüse gidelim. E, başka burada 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 arkadaşlarını kaldıracak.
Abi işaretledim ya.
Arkadaşlarını kaldıracak. O da evet evet senin işaretinde.
İçinde.
Geldim. Gelmeye çalışıyorum.
Düştü biri.
Taşın tepesinde.
Düştü bir tanesi. İçindeki düştü.
Ben sol ileridekine gidiyorum. Taşın tepesindekine.
Ben düşürdüğünü öldüreceğim.
Bir tren geçiyor.
Taşın tepesindeki nerede?
Eee, görmedim ki onu. Başka taş.
Sağdan sıkışma sesleri.
Kaçıyor.
Yok. Ha, Batu abi çok uzaktaymış, ben orada mı?
Arabayla kaçıyor. Kaçtı arabayla.
Ee, buraya sana mı sıkıyor Volchos?
Ebesinin amına gitti. Ya ben sıkıyordum ya.
Yok, Volchos'u sıktı da bir anda. Ondan.
Ben sıktım ya. Katana'dan fall damage yiyor muyuz ya?
Ee, fall damage yememek için düşerken space'e basılı tutuyorsun. Takla atıyorsun. Yani yine yediğin oluyor belli bir mesafede ama biri koşuyor.
Sol tık yaptım yemedi.
Bir düşman var.
Boş bizden ya. Volchos koşuyor.
Bir tane var galiba.
Araba mı geçiyor önümüzde yoksa tren mi?
Araba.
Güzel pizza.
Bir tane daha araba. Bir tane daha araba arkanıza.
Alan geldi. Alan çok uzak.
Bu da gidemesin bari. Tamam alana.
Bayağı uzak alan.
Ben biraz ilerideyim.
Bir tane daha araba. Koş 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 direkt koş.
Araba var. Onun önünde bir araba daha var. Tüm takım araba çekmiş altına.
Aa, şurada bizim düşürdüklerimizden biri var.
Buradan yukarı çıkalım.
Biz alttan gideceğiz pizza.
Okey.
E, yo üste çıktım ben, ip vardı.
Ha tamam okey. Geldim.
Karşı dipte geçebiliyoruz. Geçiyorum ben. Aa, birileri çatışıyor aşağıda.
Ha, gördüm şurada. Vururuz bu tepeden.
Alan içi değil. Aa, yanımda adam var.
Canı çok az pizza.
Oğlum, aa, bu ne lan? Adamın ya arkadaş. Bu ne?
Düştü bir tanesi.
Ya bu nasıl bot lan?
Aldık.
Biri daha düştü.
Kaldırıyor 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 kaldırıyor. Karşıda görebiliyor musunuz?
Benim görüş açım yok hiçbir şeye.
Yok.
Gidelim oraya dalalım.
Okay, çimen atmış ya. Gördüm, sola gitti. İniyorlar.
İnenleri düşürdüm.
İnenlere vurun.
Düştü biri.
Bana sıkıyor biri. Tepe galiba.
Düştü diğeri de. Geliyorum size doğru.
Aldım.
Şu işaretimden bana sıktılar.
Evet.
Kalkamadım.
Bana da sıkıyorlar.
otuz iki kişi mi var hala, ne oluyor? Ee, önden de sağ, işte, e, köprüden de sıkıyorlar şuradan.
Peki, şurada gördüm bir adam.
Koşalım sağa doğru.
Go go.
Sola mı koşsaydık lan? Sol daha yakınmış alana.
Ben bir armorumu fulluyorum. Pizza gel, bende
Nereden?
Çimenden sıkıyor.
armor var.
Soldan sıkıyor, soldan sıkıyor. Volchos arkana, arkamıza adam gelmiş bizim geldiğimiz yerden.
Okay. Kaçabileceğiz mi?
Bir kişi tek başına bu arada, alırsınız onu. Geliyor buraya doğru koşuyor. Batu, adam koşuyor şu anda Batu abi.
Görmüyorum.
Üstten adam var, alttan da.
Amına koyayım, kaldırmak istedim ya.
Niye bu tarafa geldik ki? Bizim yerimiz iyiydi zaten.
Alan geliyordu. Gelecekti daha doğrusu,
Ya, alan
Beni ne vurdu bilmiyorum.
geliyor değil de. Ben işte şeyden sonra ben yanlış bir alanı yanlış gördüm.
Ha, adam görüyormuş.
Ondan sağ dedim. Aslında soldan gitsek daha iyi de mantıken.
Adam uzaktan tık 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 tıklıyordu.
En başta tamamen devam edecektik solda.
Evet evet sol. Ben alanın yolunu yanlış gördüm. O yüzden. O benim hatam.
Venom Rampage vurmuş beni. Çok da çirkinmiş. Bu adamla maşallah kontrolöre bak. Abi controller çok aim hack ya.
Geçen kontrolden denedim.
Ağlıyorsun.
Yok şey olarak yani benim aptalım. Ben bu herifi öldürürdüm, o ayrı bir konu da. Daha dinlene dinlene vurmuş herif. Auto target mı? Tam değil.